Hangisini tekrar yapalım kanka?
Bence arkasını çevirme bak. Böyle dur.
Kanka böyle ama meraklı olur şimdi insan.
Canım bir tane daha batarya yok mu? Var. İyi. <laughs> Biz onu da yeriz bugün işte.
Sabah söyleyeyim de elemana ben açayım bari.
<laughs> Kapatma kanka, burada dursun.
<laughs> Herkese merhaba arkadaşlar. Tekno Değişim'den ben Onur.
Ben Barış.
Yeni bir video ile karşınızdayım. Videoya başlamadan önce kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bugün sizlere iki bin yirmi bir yılına damga vuran Xiaomi'nin Note on Pro telefonunu tanıtacağız. Bu telefonu daha önceden Barış bir sekiz ay gibi sürede kullandı. Bize deneyimlerinden biraz bahsedecek. Evet Barış, e, telefon hakkında biraz deneyimlerini alabilir miyiz? Kamerası olsun, ekranı olsun, şarj süresi olsun.
Onur, yaklaşık sekiz aydır bu telefonu kullanıyorum. Geniş açılı yüz sekiz megapiksellik mükemmel kamerasıyla oldukça işimi gören bir telefon olduğunu söyleyebilirim. Şöyle söylemek gerekirse beş bin yirmi miliamperlik batarya süresi gerçekten kullanıcıyı tatmin eden bir telefon. Çünkü ben bu telefonu ajansımda sadece dış çekimlerde kullanıyorum ve orada Reels videoları çekmek için kullanıyorum.
Hı hı.
Bunu da yüz sekiz megapiksellik geniş açılı kamerasıyla gerçekten mükemmel bir şekilde yapıyor ve beş bin yirmi miliamperlik bataryasıyla da tüm günümü öldürmeden bitiriyor.
Tabii kamera e, önemli olduğu kadar ekran da önemli. altı nokta altı inçlik bir e, iki bin dört yüze bin seksen çözünürlük AMOLED ekrana sahip yanlış hatırlamıyorsam. Bu ekran hakkında düşüncelerin ne? Tam renkleri sana yansıtıyor mu?
Aslında telefon ekranında gördüğümüz her şeyi bilgisayar ekranında da aynı şekilde görmüş olabiliyoruz.
E, peki şarj süresi olarak e, yarım saatte yüzde ellinin üzerinde bir şarjdan bahsediyorlar.
Evet, şarj deneyimimi anlatacak olursam eğer yaklaşık otuz dakikada yüzde elli şarj, yaklaşık bir saatte de tam olarak yüzde yüz şarj olmuş oluyor.
Tabii piyasada daha böyle kısa sürede şarj olan cihazlar var ama bu kalemdeki cihaz için de yeterli bir süre diyebiliriz değil mi?
Bu ürün için tatmin edici diyebilirim.
yüz doksan iki gram bir ağırlığa sahip. Böyle elinde telefon tutarken bir ağırlık hissiyatı veriyor mu?
Aslında tutuşunun rahat olmasından dolayı hiçbir şekilde ağırlığı hissettiğini düşünmüyorum. Genelde telefon tripodlarında da kullandığımız için herhangi bir şekilde ağırlık yapmıyor.
Hı hı. Bu telefonun sanırım üç farklı model halinde çıktı. altı gigabayt iki tane, biri altmış dört, biri yüz yirmi sekiz. Önümüzdeki de sekiz gigabayt yüz yirmi sekiz gigabaytlık bir versiyonu. Alan ve RAM olarak ne düşünüyorsun? Fikirlerini alabilir miyim senin de?
Onur, bu telefonu aslında almadan önce de araştırdığımda sekiz gigabaytlık RAM ve yüz yirmi sekiz gigabaytlık hafızasıyla bana yeterli olabileceğini düşündüm. Sistem gereksinimleri dolayısıyla fazla alan kaplamadığı için yüz yirmi sekiz gigabaytlık hafıza bana yeterli.
Oyun performansları nasıl peki? Yani böyle P U B G'dir, işte ne bileyim diğer e, araba yarışları oluyor. Onlarda ısınmadır. Nasıl yani tepkime süresi?
Aslında üstünde P U B G yüklü olarak geliyor. En yüksek oyun olarak P U B G dersek ve bu şekilde değerlendirecek olursak P U B G'de Herhangi bir kasma veya ısınma yaşamıyor diyebiliriz.
Hı hı. Cihaz tam oyun ve kamera odaklı bir telefon diyebiliriz.
Aslında cihaz tamamen performans odaklı bir cihaz Onur.
Evet, performans odaklı. Gorilla Glass beş hakkında ne düşünüyorsun?
Onur, Gorilla Glass beş şu anki teknolojide gerçekten güzel bir koruma sağlıyor ekran açısından. Bu telefonu hiç düşürmedim. Allah düşürmeyi de nasip etmesin inşallah diyorum.
<laughs>
Videolarımı sorunsuz bir şekilde tamamlamak istiyorum. Yani bu deneyimi yaşamak ister miyim? Gerçekten istemem. <laughs> Ekranımın kırılmasını istemiyorum. Ama gerçekten mükemmel bir koruyucu olarak Gorilla Glass beşi söyleyebilirim.
Peki seyircilerimizi de çok bekletmeden telefonumuzun bir açılışına hep beraber geçelim. Bakalım içerisinde bizi neler karşılayacak, içerisinde neler çıkacak hep beraber bir gözlemleyelim. Evet arkadaşlar, şimdi kutumuzu açıyoruz. İçerisinden kitapçıklar ve bir adet kılıf çıkıyor. Şurada da görmüş olduğunuz gibi sim kart yuvasını çıkartmak için aparatı mevcut. Bir adet telefon. Şunu da şöyle kaldıralım. Evet, şurada otuz üç wattlık şarj adaptörümüz ve şarj kablomuz çıkıyor. Evet arkadaşlar, kutuda tek eksik bana göre kulaklık. Şarj adaptörü de bayağı bir büyük. Bunların hepsini bir kenara koyalım. Bizim işimize yarayacak olan telefona geçelim arkadaşlar. Telefonumuzu açalım ve kurulumuna başlayalım. Evet arkadaşlar, telefonumuzu açıyoruz. İlk kurulumunu hep beraber yapacağız. Evet, telefonumuz açılıyor. Şimdi buradan hemen kısa bir kurulumunu yapalım. Türkçe, Türkiye, sözleşmeyi kabul ediyoruz. Sim kartımız takılı değil. Bu kısmı atlıyoruz. Hemen burayı da atlayalım. Evet arkadaşlar, burada Google hizmetleri kısmını kabul ediyoruz. Daha sonrasında şifre oluştur, şu anda oluşturmak istemiyorum. Atla kısmına bastım. Klasik görüntü. Kurulum tamamlandı. Uygulamaların yüklenmesini bekliyoruz. Evet arkadaşlar, telefonumuz açıldı. Hemen kısaca bir uygulamalarına bir göz atalım hep beraber. Barış, az önce mobil P U B G yüklü geliyor demiştin. Hemen bir onu kontrol etmek istiyorum.
P U B G Mobile yüklü. Ee, birkaç da puzzle oyunları var. Netflix yüklü geliyor. Facebook, e, TikTok, Trendyol, Amazon bu uygulamalar yüklü geliyor arkadaşlar. Hemen kısaca telefonumuz M I U I Global on iki nokta beş nokta bir sistemini kullanıyor. Hemen Android sürümüne bakalım. Evet, Android on bir sürümünü kullanıyor arkadaşlar. Chrome yüklü. Evet, arka kısmına baktığımızda telefonun şurada kameraların hafif bir yükseklik kısmı olduğunu görüyoruz. Bu, e, denge olarak biraz dengesini bozuyor telefonun ama kılıf takıldığında dengeyi bulacağını düşünüyorum. Estetik bir yapısı olduğunu söyleyebilirim. Burada ve burada iki tane stereo hoparlör mevcut. Jack girişi yukarıda arkadaşlar. Alt kısmında Type-C şarj girişi mevcut. Bu arada, e, kasa için, yani arka cam için leke tutmaz gibisinden bir, e, araştırmam olmuştu. Böyle deniyorum. Şu anda lekelendiğini sizlere söyleyebilirim. Ön cam için de aynı şekilde. Telefonumuzu bir hafta boyunca deneyeceğiz arkadaşlar. Performans sonuçlarını da sizlerle paylaşacağız. Videomuzu buraya kadar izlediyseniz ve kanalımıza hala abone olmadıysanız abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.